Ramazan ümmet ayıdır. Ümmet ayında ümmeti düşünün. Dualar edin, yardım edin. Elinizden gelen bütün gayreti bu mübarek ayda çok yüksek performansla geçirmeye çalışın. Ramazan-ı Şerif ayı mayadır. Tüm 11 ay mayalar. Vagon değil, vagon değil, lokomotiftir. Sultan yazıyor camilerde, mahyada. Başkan demek, emir demek, komutan demek, vücudun başı demek. Ramazan-ı Şerif, Kur'an'la şereflenen bu ay, Kadir Gecesi'yle şereflenen bu ay nasıl giderse her saniyesine dikkat, saliseye dikkat, bütün zamanlara dikkat, bütün 11 ay bu aydaki ivmeye göre yol alıyor. Allahu Teala Hazretleri huzuru kalple geçirmek nasip etsin. Allahu Teala dolu dolu peygamber yüreğiyle yaşamak, peygamber ameliyle yaşamak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aydaki aktivitesiyle yoğrulmak ümmetine nasip eylesin. Orta Doğu'ya da öyle, harabeye dönmüş İslam coğrafya Allah imdad eylesin. Oruç tutmanın bile yasak olduğu coğrafyalarımız var, İslam toprakları var. Allah hepsine ümmet ayında imdad eylesin. Muhammed Mustafa aşkına. Ramazanınız mübarek olsun, orucunuz makbul olsun, teravihiniz öyle, mukabeleriniz öyle, infaklar öyle, iftar öyle, neler yapıyor Allah hepsini kabul imzasını imzalasın, karşıda çıkarsın inşallah diyorum. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.